Bir gece Endülüs'te dar bir sokakta yağmur hafifçe taşlara vururken zenginliğiyle tanınan bir tüccar İbn Arabî'nin kapısında durdu. Serveti vardı, kervanları vardı, altınları vardı ama içi sürekli dardı. Kapı açıldığında hiç konuşmadan içeri girdi, diz çöktü ve sonunda dayanamayıp söyledi. Efendim, insanlar bana zengin diyor ama ben geceleri huzur bulamıyorum. Para geliyor ama tutmuyor. Bunun bir sırrı var mı? İbn Arabi ona baktı ve sordu. Sahip olduğunu sandığın şeyleri kaybetmekten korkuyor musun? Tüccar hiç düşünmeden cevap verdi. Evet. İbn Arabi başını eğdi ve sakin bir sesle konuştu. O halde sen zengin değilsin. Çünkü korku olan yerde zenginlik durmaz. Sonra ekledi. İnsanların yüzde doksan dokuzu bu sırrı bilmez. Zenginlik para gelince başlamaz. Zenginlik para kalpten çıkınca başlar. Tüccar irkildi. Ama para olmadan nasıl zengin olunur diye sordu. İbn Arabi kandile baktı. Para elindeyken kalbinde yoksa nimettir. Para kalbindeyken elinde yoksa yüktür. Ardından gizli öğüdünü fısıldadı. Kazandığını benim dediğin an bereket kesilir. Emanet dediğin an çoğalır. O gece tüccar dergahtan ayrıldı. Ertesi gün ilk defa kazancını sayarken içinden bu bana ait değil dedi. İlk defa verirken eksileceğini düşünmedi. Günler geçti, malları azalmadı ama korkusu azaldı. Haftalar sonra kazancı arttı ama bu kez kalbi büyüdü. İnsanlar ona sordu. Ne yaptın da zenginliğin arttı? O sadece şu cevabı verdi. Zenginliği paradan ayırdım. Aylar sonra tekrar İbn Arabî'nin yanına gitti. Efendim, dedi. Artık daha çok kazanıyorum ama daha da önemlisi kaybetmekten korkmuyorum. İbn Arabi gülümsedi. İşte şimdi zenginsin. Çünkü gerçek zenginlik elindekini kaybetsen bile eksilmeyeceğini bilmektir. Sonra son öğüdü verdi. Unutma, Allah malı kuluna verir ama zenginliği kalbine verir. Kalp hazır değilse para imtihan olur. Kalp boşsa para hizmetkar olur. O günden sonra tüccar şunu anladı. Zenginlik bir sonuç değil, bir haldi. Ve o hal Allah'a güven başladığında kendiliğinden gelirdi. Çünkü yüzde doksan dokuzunun bilmediği sır şuydu. Zenginlik izlenerek değil, bırakılarak gelirdi. Tüccar o günden sonra şehrin içinde aynı adımlarla yürüyordu ama artık aynı insan değildi. Pazara girdiğinde malların parlaklığı gözünü almıyor, rakamlar kalbini sıkıştırmıyordu. Eskiden kazanç defterini her açtığında içi daralırdı. Şimdi defteri açmadan önce kalbini yokluyordu. Eğer kalbi sakinse gün zaten bereketli sayılıyordu. Bir gün büyük bir anlaşma önüne geldi. Çok kazançlıydı ama içinde tuhaf bir ağırlık vardı. Eski haliyle olsa tereddüt etmeden kabul ederdi.
Bu kez durdu, gece boyunca düşündü, dua etti ve sabah olduğunda vazgeçti. Dostları ona güldü. Bu fırsat bir daha gelmez. O sadece şunu söyledi: Rızık kaçmaz ama bereket kaçar. Aylar sonra o anlaşmanın nice insanı iflasa sürüklediğini duydu. O an İbn Arabî'nin sözünü hatırladı. Bereket gelmemesi gerekeni uzak tutar. Zamanla tüccarın kazancı arttı ama daha garibi harcamaları da artmadı. Aynı evde yaşadı, aynı sofraya oturdu, aynı kıyafetleri giydi. Ama evinin içi huzurla doldu. Misafirler geldiğinde bu evde tuhaf bir ferahlık var diyorlardı. Tüccar ise içinden şu cümleyi geçiriyordu: Bu evde para değil, emanet duruyor. Bir gün genç bir adam ona yaklaştı ve sordu: Bana da zenginliğin sırrını öğretir misin? Tüccar uzun uzun anlatmadı. Sadece şunu dedi: Kazandığını korumaya değil, kalbini korumaya başla. Geceleri artık uyuyabiliyordu. Çünkü kaybetmekten korkmadığı bir hayata uyanıyordu. Bir gece rüyasında yine İbn Arabî'yi gördü. Ona şunu söyledi: Zenginlik sana geldi ama sakın ona ev sahipliği yapma. Misafir olsun, kalbine yerleşmesin. Tüccar uyandığında kalbi sakindi. Çünkü artık biliyordu, para gelir gider ama güven kalırsa insan hep zengindir. Ve insanlar hala onun servetini konuşuyordu ama o kendi içinde şu sırrı saklıyordu. Zenginlik parayla değil, Allah'a yaslanan kalple gelir. Günler ilerledikçe tüccarın hayatındaki değişim daha da derinleşti. Eskiden kazanç arttığında sevinir, azaldığında daralırdı. Şimdi ise herhalde aynı sükuneti taşıyordu. Çünkü anlamıştı ki zenginlik rakamların yükselmesi değil, kalbin yere sağlam basmasıydı. Bir sabah dükkanını açmadı, şehri dolaştı, fakirlerin yanına uğradı, kimseye fark ettirmeden ihtiyaç sahiplerine verdi. Döndüğünde kasasında eksilme olmadığını değil, kalbinde bir genişleme olduğunu hissetti. O an kendi kendine fısıldadı: Demek ki para verildikçe azalmıyor, tutuldukça ağırlaşıyormuş. Bir gün eski bir dostu geldi ve ona açıkça sordu: Söyle bana, gerçekten zengin misin? Tüccar gülümsedi ve şu cevabı verdi: Eskiden çok param vardı ama geceleri korkuyla uyurdum. Şimdi belki daha azım var ama sabahları Allah'a güvenle uyanıyorum. Hangisi zenginlik? Dostu sustu. Tüccar devam etti. İbn Arabi bana şunu öğretti. Zenginlik, sahip olduğun şeylerin seni terk etmesinden korkmamandır. Zamanla insanlar onun kapısını daha çok çalmaya başladı.
Kimi nasihat istedi, kimi borç, kimi dua. Tüccar kimseyi geri çevirmedi ama kimseye de nasıl zengin olursun dersi vermedi. Sadece hayatıyla konuştu, sessizliği, ölçülülüğü, acele etmeyişiyle. Çünkü biliyordu ki yüzde doksan dokuzunun bilmediği sır anlatılarak değil, yaşanarak geçer. Bir akşam dükkanın kapısını kapattı, gökyüzüne baktı ve derin bir nefes aldı. Kalbinde ne kazanma arzusu ne de kaybetme korkusu vardı. Sadece bir teslimiyet. İşte o an İbn Arabî'nin saklı öğüdü tam anlamıyla yerini buldu. Zenginlik Allah'a güvenin meyvesidir. Güven yoksa para imtihandır. Güven varsa para hizmetkardır. Ve tüccar artık şunu kesin olarak biliyordu. Zenginlik sonradan gelmez. İnsan kendinden çekildiğinde zaten oradadır. Zaman ilerledikçe tüccar artık zenginlik kelimesini bile kullanmaz olmuştu. Çünkü kelimeler de bazen kalbi bağlayan zincirlerdi. O sadece dengede kalmaya çalışıyordu. Sabah dükkanını açarken içinden bugün bana ne verilecek değil, bugün benden ne alınacak diye geçiriyordu. Ve garip olan şuydu. Ne zaman bir şey vermeye hazır olsa hayat ondan bir şey almıyordu. Bir gün büyük bir yangın çıktı. Çarşının yarısı yandı. İnsanlar panik içindeydi. Kimi her şeyini kaybetti. Tüccarın dükkanı da zarar gördü ama o yanan mallara bakıp diz çökmedi. Sadece derin bir nefes aldı ve fısıldadı. Demek bu kadar benim yüküm değilmiş. O an kalbindeki sükuneti fark etti. İşte gerçek zenginlik buydu. Yangından sonra şehir zor günler yaşadı. İnsanlar borçlandı, ticaret durdu. Tüccar kalan imkanlarıyla başkalarına destek oldu. Kimine mal verdi, kimine zaman, kimine sadece dinleyen bir kalp. Bir akşam yalnız kaldığında İbn Arabî'nin sözleri tekrar kalbinde yankılandı. Kalbi dolu olanın eli boş kalmaz. Ve gerçekten de günler geçtikçe yeni kapılar açıldı. Hiç beklemediği yerlerden rızık geldi. Ama artık o rızık onu şaşırtmıyordu. Çünkü biliyordu, Allah güvenene ölçüsüz davranmaz. Bir gün genç bir çocuk ona yaklaşıp sordu. Amca, sen hiç korkmuyor musun? Tüccar gülümsedi. Eskiden çok korkardım dedi. Şimdi korkacak bir sahibim kalmadı. Çocuk anlamadı ama gülümsedi. Çünkü bazen hakikat anlamaktan önce hissedilirdi. O akşam tüccar evine döndüğünde kapının eşiğinde durdu. İçeri girmeden önce kalbine baktı. Orası hafifti. Ne altınla doluydu ne hesapla. Sadece bir güven vardı.
Ve o güvenle attığı her adım hayatın onu taşımasına yetiyordu. Artık şunu biliyordu. Yüzde doksan dokuzunun bilmediği sır ne gizli bir dua ne de özel bir formüldü. O sır şuydu. İnsan kalbinden sahiplik duygusunu çıkardığında hayat ona fazlasıyla emanet eder. Çünkü zenginlik elde tutmak değil, tutunmamaktır. Ve Allah'a tutunan kalp hiçbir zaman fakir kalmaz. Ve bir gün tüccar aynaya baktığında şunu fark etti. Yüzünde artık zenginliğin değil, güvenin izi vardı. Ne kaybetme korkusu, ne yarın endişesi. Çünkü kalbinde sahip olmak yerine emanet etmek yerleşmişti. O an İbn Arabî'nin saklı öğüdü tamamlandı. Zenginlik para gelince değil, kalpten para çıkınca başlar. İnsan Allah'a yaslandığında hayat onu sınamaz, taşır. Şehir hala aynıydı. Pazarlar hala gürültülüydü ama onun içinde sessiz bir denge vardı. Kazancı geldiğinde şükretti, gittiğinde daralmadı. Çünkü artık biliyordu. Allah malı dilediğine verir ama zenginliği güvenene verir. Ve bu güven ne altınla alınır ne de kaybedilir. Hikaye burada bitti ama sır bitmedi. Çünkü yüzde doksan dokuzunun bilmediği gerçek şuydu. Zenginlik izledikten sonra gelmez. İnsan kalbinden tutunmayı bıraktığında zaten gelmiştir. Ve Allah'a tutunan bir kalp hiçbir zaman fakir kalmaz.